Çiftçi ve Köy Dünyası başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, geçtiğimiz hafta Adana'da narenciye bahçelerindeydik. Narenciye üretiminde ve pazarlamasında yaşanan sorunları görüştük üreticilerimizle. Yıllık üç buçuk milyon ton üretim ve bir buçuk milyon tona yaklaşan ihracat rakamlarıyla çok önemli bir yere sahip olan narenciye tarımında da diğer tarımsal ürünlerin üretim ve pazarlamasında yaşadığımız sorunlarla karşılaşıyoruz. Ve burada da ilk karşılaştığımız sorun girdi maliyetlerinin yüksekliği. Yani üretimde kullanılan mazot, gübre, ilaçlama gibi girdi fiyatlarının yüksek, ürünün tarladan satış fiyatının ise düşük olması. Öyle ki tarladan otuz kırk kuruşa satılan ürünün fiyatı markette, pazarda ve manavda iki üç liraya, hatta bazı yerlerde beş altı liraya kadar yükselmiş oluyor. Bu da satışları etkiliyor elbette. Bu yüksek fiyatlar narenciye meyvelerinin daha az tüketilmesine ve satışların düşmesine neden oluyor. Evet, geçen hafta üretim boyutundaki sorunları aktarmıştık sizlere. Bu bölümde pazarlama kısmını konuşacağız. Araziden alınan ürünler önce bir paketleme tesisine gidiyor, oradan da iç ve dış piyasaya gönderilmek üzere araçlara yükleniyor. Narenciye paketleme ünitesindeyiz sevgili seyirciler. Burada araziden gelen e, ürünlerin seçimi, yıkanması, paketlenmesi yapılıyor ve iç ve dış piyasaya buradan naklediliyor. Şimdi burası e, firmanın girişi, ana giriş.
Evet. Evet, burası ana giriş yerimiz.
E, nereden geldi bu kamyon?
Bu kamyon palet yapılan firmamızdan, palet aldığımız devamlı firmamızdan geldi. Bunları indiriyoruz. Paketlediğimiz ürünlerin alt kesimlerine koyuyoruz.
Araziden kendiniz alıyorsunuz ürünleri.
Araziden ürünlerimizi kendimiz alıyoruz. Bir gün önceden kesim programını hazırlıyoruz. Akşamdan kesim programını hazırlayıp eksperlerimizle, kesim çavuşlarımızla ertesi gün sabahtan kesimi yapıyoruz.
Daha sonra buraya geliyor.
Kesimi, kesimi yapılan, hasat edilen ürünlerimiz buraya ilk ana bölüme girişimize geliyor.
Araziden e, ürünü alırken orada bir seçme yapılıyor mu önce? Iskartaya ayrılan
Orada evet. Evet, orada çok kötü mallar, ikinci kalite mallar orada ayrılıyor. Tabanlar, etekleri ürünlerin ayrılıyor. Tabanlar, etekler firmamıza geliş yapıyor.
hem iç piyasaya hem de dış piyasa için burada paketleniyor.
Evet. Hem ihracata hem iç piyasaya ihracat yapıyoruz yani.
Şurada bir kamyon daha var, gördük. O yükleme kamyonu.
Evet, yükleme iç piyasa.
Yüklemesi yapılmış iç piyasaya.
Evet.
Nereye gidiyor buradan?
Ankara.
Ankara'ya. Oradaki hale mi gidiyor?
Ankara, İstanbul, Hale. Otomatik dökümün gerçekleştiği yer burası. Otomatik döküm yapılıyor burada ürünler.
Burada ayrımı mı yapılıyor?
Burada sadece çürükler ayrılıyor. Çürük ürünler varsa ürünün içinde o ürünler ayrılıyor.
Çürükler atılıyor.
Evet, çürükler atılıp bağlanıp dışarı çıkıyor direkt. Burası yıkama ünitesi. Ürünler, çamurlu ürünler, kötü ürünler yıkanıyor, devam ediyor. Temizleniyor, durulanıp devam ediyor. Orada yıkanıp ıslanan ürünler burada tekrar kurutuluyor. Kurutulan ürünler burada mumlanıp biraz daha parlak canlı durması sağlanan yer burası, sorduğunuz yer.
O mumun bir zararı yok mu bize?
Yok, mumun zararı yok.
Tekrar burada mumlandı.
Mumlandı. O mumu kurutmak için tekrar ikinci fırın, yani kurutma ünitesi burası.
Ha, mumlamanın amacı sadece parlak görünmesini sağlaması için mi yoksa daha uzun
Ağırlık kaybımızı önlemek için. Yani çürümesini, şeylerini, hava boşluk, açılan hava boşluklarını tekrar kapatmak.
hem korumak için ürünü hem de daha güzel görünmesini sağlamak.
Hem korumak hem de kapatmak, yani canlı durmasını sağlamak amacıyla.
Evet.
Burası ön seçme. Burada ikinci kalite ürünler, üçüncü kalite ürünler, yani am, ihracata gitmeyecek ürünler seçilir. Burada seçilen ürünler ileride gördüğümüz yerde boylaması yapılıyor. Boylarına göre, çaplarına göre, ağırlıklarına göre boylama yapılıp teknelerimize düşüyor. Seçilmek üzere, tekrar seçilmek üzere teknelere de devam ediyor.
Ee, burada önce kalite ayrımı yapıldı. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. Daha sonra o bölgeye geçti. O boylama yapıldı.
Orada boylaması yapılacak.
Sonra tekrar mı seçime giriyor?
Sonra tekrar seçim yapılacak. Daha ince seçim yapılacak.
Tamam, oraya gidelim şimdi o zaman.
Bu banttan kayan ürünler hangileri?
Bu banttan gelen ürünler işçilerimizin seçtiği ikinci kalite ürünler.
Burada kasalanıyor.
Burada kasalanıp bir istek, müşterilerimizin isteği veya iç piyasada değerlendirmek üzere bahçe plastiklerini alıp bekletiyoruz. Müşteri istediğinde veya iç piyasa istediğinde yapılıp ambalajlanıp gönderiliyor.
Burası en son seçim yapılan bölge sanıyorum.
En son seçimi yapılan müşterinin istediği ambalaj şekline göre karton kutu, boy sınıflarına ayrılıp ürünlerin işçiler tarafından doldurulduğu kesin.
Hı hı. Bundan sonra nereye gidiyor?
Buradan sonra tartımı yapılıp, kantarda tartımı yapıp barkodlanıp şerit haline.
Oradan e, kamyonlara mı gönderiyor?
Oradan şeritlenip filelendikten sonra tırlara sarılmak üzere sevkiyata hazır bir şekilde tırlara yüklemesi yapılıyor.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, bir milyar doların üzerinde ihracat yapılan narenciyede diğer üretici ülkelerle rekabet edilebilmesi için maliyetlerin düşürülmesi gerektiğini bildirdi. Narenciye üretiminde Akdeniz ve Ege bölgelerinin öne çıktığını belirten Bayraktar, narenciye taze tüketimin yanında meyve suyu, konsantre, reçel, marmelat olarak kullanılabildiği gibi kabuklarından da esans elde edilebilmektedir. Narenciye, içerdiği organik asitler ve vitaminler bakımından beslenmedeki önemi büyük olup, vücutta toksinlerin atılmasında önemli rol oynadığı söylenmektedir. Narenciyenin gribal enfeksiyonlara dayanıklılık sağlamada, kalbi kuvvetlendirmede, kan damarlarını ve kılcal damarları güçlendirmede, kanı temizlemede, sinirleri yatıştırarak beden ve zihin yorgunluklarının giderilmesinde, diş etlerini güçlendirmede oldukça faydalı olduğu öne sürülmektedir. Ülke narenciye üretiminin ihtiyacı karşıladığı gibi yaş sebze meyve dış ticaretinin yüzde kırk altısını da oluşturduğunu bildiren Bayraktar şöyle devam ediyor. Narenciye dış ticaretimizden elde edilen bir milyar yetmiş milyon dört yüz yirmi sekiz bin dolar gelirle ülke ekonomisine önemli katkılar sağlamıştır. Narenciye de diğer meyve türlerinde olduğu gibi taze ve endüstriyel iç tüketimden arta kalan dış satım kalitesinde olan kısmı çeşitli ülkelere ihraç edilmektedir. iki bin on bir yılı verilerine göre toplam narenciye üretimimizin yüzde kırk biri ihraç edilmiştir. Bu artışta gıda güvenilirliğini sağlamaya yönelik izlenebilir bir üretimin gerçekleştirilmesinin yanı sıra Narenciye Tanıtım Grubu'nun çalışmaları etkili olmuştur diyen Bayraktar, elde ettiği ihracat geliriyle ve üretim miktarıyla ülke ekonomisine önemli katkılarda bulunan narenciye üretiminden gereği gibi istifade edilebilmesi için Üretimden pazarlamaya kadar olan bütün aşamalarda eğitim ve yayın faaliyetlerine gereken önem verilmeli, tanıtım faaliyetleriyle iç tüketimi artırılmalı, dış pazarda rekabet gücümüz artırılmalı, üreticilerimizin rekabet edebilmesi için maliyetler düşürülmeli, gübre, mazot gibi üretim girdilerinin desteklenmesinin yanı sıra ilaçlama, depolama, ambalajlama, nakliye gibi unsurlar da mutlak surette desteklenmeli, girdilerdeki K D V oranları indirilmeli, ürün ve kalite kaybı olmaksızın daha uzun sürede ürün arzının sağlanması, üreticinin kayba uğramaması bakımından depolamaya özel önem verilmeli, soğuk hava depoları artırılmalı, üreticilerimizin pazarlama problemlerinin çözümü bakımından üretici birlikleri finansman bakımından güçlendirilerek daha aktif hale gelmeleri sağlanmalı, marka oluşturulmalı, yeni pazarlar bulunarak ihracat artırılmalı, bu üretim dalından menfaat elde eden tüm taraflar arasında işbirliği ve koordinasyon sağlanmalı ve ihracat iadeleri sezon öncesinde açıklanmalıdır diyor. üç buçuk milyon ton bir üretimimiz var ancak hiç narenciye üretimi yapmayan ülkelerden bile daha düşük bir tüketime sahibiz. Üreticilerimiz maliyet düşürücü önlemlerin alınmasının hem üretimde hem de ihracatta çok önemli fayda sağlayacağını söylüyor. Çünkü onlar hem talebe uygun hem de kaliteli ürün yetiştirmeye çalışıyorlar ancak yüksek maliyetler epey bir zorluyor.
Bir kere şunu açık ve net ortaya koymak lazım. Özellikle Adana'daki narenciye üreticileri son derece bilinçli hareket etmeye başladılar. Son yıllarda alışılagelmiş ürünlerin, çeşitlerin dışında özellikle ihraç edilebilme kabiliyeti yüksek Avrupa pazarının, dünya pazarının istediği cinslere ve çeşitlere yöneldiler ki ben dahi kendi e, bahçemi parsel parsel keserek yeni çeşitlere çeviriyorum. Narenciye'de diğer tüm tarım ürünlerinde olduğu gibi üretim safhasındaki sorunların, sorunların en başındaki sorun maliyet yüksekliği. Eğer e, rakip ülkelerle rekabet edebilmemiz isteniyorsa mutlak surette yapılacak çalışmalarla üretim maliyetleri aşağı çekilmelidir. Üreticinin e, ürettiği ürünü e, satıcıya ile çok daha rahat ulaştırmasını sağlayacak bir takım e, düzenlemeler yapıldı. Ama üretici bunu yapmıyor ki. Türkiye'de kurulu sistem üreticinin ürettiği ürünü alıp e, diğer illerdeki hallerde ulaştırmasıyla ilgilidir. Türkiye'deki pazarlama sistemi çok farklı. Üretici tarafından, üreticinin ürettiği ürünü e, Toplayan başta bir pazarlama ağı var. O ağ alıyor, üstüne kar koyuyor, başka illere gönderiyor. Oradaki illerde hallerden geçme zorunluluğu bu ürünün fiyatını katlayarak yükseltiyor. İşte sorun orada. İç tüketimi arttırmaya yönelik alınacak bir takım başka tedbirler ortaya konmalı. Yurt dışında birçok otelde, özellikle birçok ülkede, yurt dışında özellikle narenciye üreticisi olan ülkelerin e, turistik otellerinde oda artı kahvaltı ücretine e, taze sıkılmış meyve suyu dahildir. E, bizde ise tam tersi. Alkollü içecekten daha pahalıya satılır. Turizmcilerin de yaptığı yanlış. E, o bir bardak e, kolalı içeceğin veya bir bardak alkollü içeceğin maliyetiyle e, bir bardak taze sıkılmış portakal suyunun maliyeti çok farklı. Yani o oda artı kahvaltı ücretinin içine dahil edilirse bu da tüketimi arttıracaktır. Ee, bunun yanı sıra birçok değil, hemen hemen tüm okullarda, devlet okullarında, kantin ihalelerinde bazı şartnameler var. O şartnamelere e, taze sıkılmış e, narenciye makinası, e, biliyorsunuz otomatlaştı artık. Yani parayı atıp bir bardak ya da küçük bir şişe e, otomasyondan geçerek size elinize geliyor. E, şartnameye bu tür e, şeyler eklenebilir. Bunlar küçük pratik çözümler. Yani bunlar bile hem e, çocuklarımıza hem insanlarımızı taze sıkılmış meyve suyuna alıştırır. O alışkanlığımız maalesef yok. E, kısmen bizim bölgede var. Ülke üretiminin yaklaşık üç nokta yedi milyon ton olduğundan bahsediyoruz. E, elimizdeki rakamlar bunun bir nokta üç milyon tonunun ihracata gittiğini gösteriyor. Geçen yılki rakamlar bir nokta sıfır yetmiş milyar dolar, yani bir milyar doların üzerinde e, narenciye ihracatı yapılmış bu ülkede. E, işte ihracatı e, arttırmak için bir takım çabalarda da bulunmalıyız. En azından iki milyon tonunu, ürettiğimiz ürünün iki milyon tonunu üre-, ihraç edebilmeliyiz.
İç pazardaki talebin düşmesine sebep bence e, aslında üretim maliyetin dışında tüketiciye kadar, üretimden tüketime, tüketiciye kadar e, ulaşma sürecinde e, ürünün e, üstüne binen girdi maliyetleri. Burada bir örnek verecek olursam sadece bu narenciyede ya da sebzede değil, bütün ürünlerde e, biz Mersin olarak üretici bir iliz. Biz burada ürünü bedava ticaretçiye verdiğimizi düşündüğümüz anda bile e, altmış yetmiş kuruş gibi hasat ücreti, yani işçiliği, bunun araziden paketleme evine ve e, bu ürünleri sarartma e, yerlerine kadar götürdüğümüz süredeki taşıma maliyetleri artı paketleme evindeki e, kağıttır, efendim e, sandıktır, kutudur, e, mu, e, bu ürünün bu ürünlerin yıkanıp e, mumlanmasıdır. Bir de o işleme evinden, paketleme evinden çıkan ürünün e, Ankara, İstanbul ve diğer tüketici illere kadar e, ulaşmasındaki e, taşıma maliyetleri baktığımız zaman ortalama altmış yetmiş kuruş gibi bir artı yük bindiriyor. Şimdi biz burada otuz kuruşa, yirmi kuruşa ürün satamazken bütün yaz sebze meyvede e, işte sizin gibi e, medya mensuplarının e, yaptığı yayınlarda görüyoruz. Maalesef İstanbul, Ankara başta olmak üzere diğer Bursa'dır, efendim İzmit'tir, o illerde e, tüketicilerimiz maalesef bir buçuk, iki lira, üç lira, beş lira gibi rakamlarla bu ürünleri tüketmekte. Bence e, iç piyasanın talebinin daralmasına en büyük sebep bu hasattan sonraki dönemde ürünlerin üstüne binen maliyetler. Bunları eğer biz azaltabilirsek e, ve üreticiden direkt tüketiciye ürünün ulaşabileceği, aracı karını da ortadan kaldırarak e, ulaşabileceği bir sistemi kurabilir isek e, bütün yaş sebze ve meyvede, tarım ürünlerinde e, biraz daha yol kat etmiş ve çiftçilerimizin gelir anlamında gelir seviyesini de eğer iç tüketimi de arttırırsak bir yükselme olabilir diye düşünüyoruz.
Ürünlerin çok daha uygun fiyatlara, seri olarak her bölgeye, hatta doğuya, doğunun birçok bölgesine, her bölgesine ulaştır, ulaştırılmasını istiyoruz. Yani e, böyle bir ülkenin yetmiş beş milyon, yetmiş milyonluk bir ülkedeki e, narenciye ağaçlarında hiç dünyada görülmüş bir şey mi ağaçlarında ürünün kalması? Öyle bir genç nüfusun, tüketici bir nüfusun olduğu bir ülkede hiç ağacında dalından ürün kal, kal, kalır mı yani?
Razvojna deca, radesna ćedja.
На твою ли на приятную красоту.
Türkiye'de iç tüketimi artırmaya yönelik bilgilendirme ve tanıtma faaliyetlerinin yapılması gerekiyor. Çünkü iki bin yedi yılında kurulan Narenciye Tanıtım Grubu'nun dış piyasa için yapmış olduğu çalışmaların ve tanıtım faaliyetlerinin ihracatın artışına önemli katkıları olduğunu öğreniyoruz.
Lezzetlisini görmedim. Bizim narenciyeleri mi kıskandın Hürrem?
Sultanın gözdesi, dünyanın lezzeti. Turkish Citrus.